Aslında kampanyanın nirvanası olan araçlarımız var. Evet, yanlış duymadınız. Uzun zamandır beklediğiniz. Herkese merhaba. Ben Hyundai Kamer Plaza'dan otomotiv danışmanınız Eyüp Özbek. Bugün showroom turu Haziran ayı iki bin yirmi dört yılı Haziran ayı showroom turu videosu çekmek için Ebrar'la bir araya geldik. Ve showroom'umuzda o ilginç değişiklikler var. O hep diyordunuz ya arkada Staria'lar var. Her videoda onları görüyorsunuz. Artık Staria görmeyeceksiniz. Staria'larımız bitti. Tamamını erittik şu anda. Belki dört çarpı iki yeni versiyonu biliyorsunuz iki bin yirmi dört model olarak elit paketin geliyor yavaş yavaş. Hatta verdik birkaç tane. Belki onlardan tekrar gelebilir ama dört çarpı dört Staria'mız şu an için kalmadı. Buralarda aylarca böyle birlikte videolar çektiğim o araçlar artık yok. Ne var burada? İşte böyle hibrit Tucson'larımız var mesela. E, ama iki bin yirmi dört model makyajsız kasa hibrit Tucson'larımız var. Aslında kampanyanın nirvanası olan araçlarımız var. Onlardan biraz bahsederiz size. İşte elektrikli konumuz, ön tarafta birkaç tane böyle sürpriz araçlarımız var mesela. Onlarla alakalı konuşacağımız çok daha fazla şeyler var. Böyle rengarenk, cıvıl cıvıl bir showroom turu yapacağız size ama tabii her şeye başlamadan önce her zamanki gibi ne diyoruz? Videolarımızı beğenen, paylaşan, abone olan herkesin ama herkesin yepyeni bir otomobili olsun. Gönlündeki marka model olsun. Tez zamanda olsun ama Kamer Plaza'dan olsun diyorum. Bir şöyle sol tarafındaki duman grisi hibrit Tucson'un yanından başlayıp zaten defalarca anlattığımız, artık beyninize <laughs> nakşettiğimiz hibrit Tucson yani Elite Plus e, versiyonundan bahsederek yavaş yavaş kısa kısa bahsederek böyle güzel bir showroom turu videosu yapalım. Akabinde bir ayın gözdesi seçelim. Akabinde de harika bir video daha yapacağız. O sürpriz olsun. Şimdi öncelikle hibrit Tucson'dan bahsetmek istiyorum. Evet, Tucson hibrit versiyonunu sadece Elite Plus donanımıyla sunuyordu. Yani en full paketiyle sunuyordu. Elite Plus donanımı zaten defalarca anlattığımız, şu an anlatmayacağım bir özel. Sadece hibritten biraz bahsetmek istiyorum. Muhteşem bir teknolojiydi. Ben dizel araç almak istiyorum Tucson'da. Yakıt benim için önemli diyorsanız işte hem benzinli keyfini, konforunu yaşayıp hem de yakıtta dizel kadar, hatta belki zaman zaman dizelden daha az yakacağınız bir araçtan bahsediyorum size. O da hibrit Tucson. Bir de bunu Nirvana bir donanımla alıyorsunuz. Yani Elite Plus paketiyle alıyorsunuz. Aslında tavsiye edebileceğim ve insanların da son dönemde yapılan kampanyalardan sonra böyle hücum ederek aldığı, elimizde adet olarak çok ciddi manada olmasına rağmen bir anda eriyip gittiği sanırım üç ya da dört tane hibrit Tucson'umuz kaldı. Onları da verdiğimizde hibrit olayına bir süre ara vermek durumunda kalacağız. Çünkü makyajlı kasada hibrit Tucson çok yakında gelmeyecek gibi görünüyor. Belki yıl sonuna gelebilir ama rakamı ne olur inanın biz de bilmiyoruz. Şu anda çok daha cazip rakamlara hibrit bir Tucson sahibi olabilirsiniz diyorum. Ve şöyle İnanılmaz güzel kırmızı renkte elektrikli Kona'nın yanına doğru geliyorum. Sabah da elektrikli Kona'yla geldik Ebrar'la birlikte showroom'a. E çok keyifli elektrikli araç kullanmak. Onlarla alakalı çok ciddi bir video yapmayı planlıyorum. İşte çalışma prensibinden böyle ince ince kendi cümlelerimle bir şeyler anlatmayı istiyorum. Onları anlatıp elektrikli araçları neden almalıyız ya da elektrikli araç alacağım ama aklımda soru işaretleri var diyenlerin o soru işaretlerinden böyle birkaç baloncuğu daha e, uzaya doğru göndermek istiyorum ve alıma birazcık daha yaklaştırmak istiyorum. Elektrikli Kona şu anda elimizde mevcut ve ciddi bir kampanya bunda da var. Böyle kampanyalardan bol bol bahsedeceğiz bu ay sanki. Öyle görünüyor. Çok güzel kampanyalar çıktı çünkü. Elektrikli Kona'da da ben bu ay için söylüyorum. iki bin yirmi dört yılı Haziran ayı için konuşuyorum bunu. Geçen aylarda bir milyon beş yüz bin liradan verdiğiniz bu araç şu anda bir milyon üç yüz doksan dokuz, hatta Kamer Plaza farkıyla alabileceğiniz bir araç haline geldi. İçten yanmalı bu ebatlarda bir aracın yani bir yedi yüz, bir sekiz yüz hatta iki milyon üstünde olduğunu düşünürsek bu konforu, bu keyfi, bu sessizliği, bu ivmelenmeyi ve ne bileyim bu donanımı, bu yüksekliği de daha uygun rakamlara alabileceğiniz bir araç ve birçok misafirimiz aldı, çok memnun, çok da keyifle kullanıyorlar diyorum. Şöyle arkamda da Amazon yeşili bir <laughs> bana oradan gizli gizli bakan Amazon yeşili, bahsetmeyeceğim zannetti ondan. Amazon yeşili bir Tucson hibritimiz var. Neden bahsetmeyeyim? O da Tucson hibrit. Diğerinin aynısı, renk olarak sadece farklı. Renk biliyorsunuz benim favori rengimdi diyorum ve yavaş yavaş lime sarısı i yirminin yanına doğru geliyorum. Dedim ya rengarenk cıvıl cıvıl bir showroom turundan size sesleniyoruz. Böyle bir yan yana durunca bir Galatasaraylı arkadaşlar sevinmişti. Tebrik ediyorum bu arada. Ben Beşiktaşlıyım. Galatasaray şampiyon oldu. Tebrik ediyoruz. Başarılarının devamını diliyoruz. Beşiktaş'a da o başarılardan bol bol diliyoruz. Sene inşallah biz şampiyon oluruz. Böyle sarı kırmızı yan yana gelmiş oldu ikisi. Lime sarısı rengini artık görmüşsünüzdür. Çok dikkat çeken bir renk çünkü. i yirmi ile özdeşleşmeye başladı. Bütün lansmanlarda falan da kullanıldı. Kataloglarda kullanıldı. Televizyon reklamlarında kullanıldı. Ama çok şık bir renk. Canlısını görmek için mutlaka bir showroom'a gidin ya da yanınızdan geçerken şöyle alıcı gözüyle bir bakın. Güzel bir renk, beğenilen bir renk. İddialı bir renk mi? Evet, olabilir. İddialı bir renk. Ama ben iddialı renkleri seven birisiyim. Style paketi iki tane. Bir tane Meta Mavim var. Meta Mavi'yi zaten biliyorsunuz. Kona hayatımıza girmişti. i yirmiye de e, adapte olmuştu. Bence çok şık bir renk kesinlikle. Mavinin çok harika bir tonu. Pırıl pırıl iki araçtan bahsediyorum size. Style paketi on altı inçlik çelik jantları, led far, led stop, geri görüş ekranı, e, hayalet ekran, şerit takip ve çarpışma önleyici sistem, ısıtmalı yan aynalar, dijital klima gibi ekstra donanımlar alan bir araçtı. Makyajla birlikte bu donanımların birçoğunu kazanmıştı ve sizin keyfinize, kullanımınıza sunulmuştu. bir dört benzinlilerinden var şu an elimizde. Onlarda çok ciddi bir kampanya var. Bu kampanyayı söylemeden geçmiyor. Heh, şöyle i yirminin yanına geleyim, onun kampanyasını açıklayayım ben şimdi. Şimdi i yirmilerde biliyorsunuz bir milyon yüz beş bin liraydı bu aracımızın fiyatı. Şu anda bir milyon otuz beş bin liraya düştü. iki bin yirmi dört yılı Haziran ayından bahsediyorum bu arada. İlerisini bilmiyoruz. Öncesini de artık konuşamıyoruz biliyorsunuz. Geçti çünkü. Ve bir kredi kampanyamız var. Evet, yanlış duymadınız. Uzun zamandır beklediğiniz ya siz neden sıfır faizli kredi kampanyası yapmıyorsunuz falan böyle sürekli söylediğiniz kampanya nihayet geldi. Ama kredi kampanyaları biraz banka aracılığıyla yürüyen kampanyalar olduğu için bazen banka o sistemini kapatabiliyor, edebiliyor ama şu an için geçerli olan kampanyadan bahsediyorum.
yüz on dört bin lira on iki ay sıfır faiz gibi çok da güzel de bir kampanyası var. İsterseniz siz onu iki yüz bine kadar çıkartıp on iki ayda bir doksan dokuz gibi bir oranı da kullanabilirsiniz. Ya da ihtiyacınız olan iki yüz elli, iki yüz altmış, iki yüz yetmiş bin liraları çekip yirmi dört ay vade yapıp normal beşli baz faiz oranlarından üç dörtlü baz faiz oranlarını şey kampanyalı oranlara da çekebilirsiniz bu arada. Bunu da hatırlatmış olayım. Yani bir kampanyalı kredimiz var. Biz onunla alakalı yardım için size hazırız. Cebinizde yedi yüz sekiz yüz bin lira paranız var. Ben bir yirmi almak istiyorum dediniz. İşte üstünü biraz krediyle tamamlayacağım ama faizle ödemek istemiyorum dediniz. İşte orada belki birazcık daha peşinatınızı arttırıp bir yüz, yüz on bin lira, yüz on beş bin lira gibi bir rakamı da on iki ayda sıfır faizle sunabiliyoruz şu anda i yirmilerde diyorum. Ve Ebrar'ın bir sorusu var sanırım. Parmağı kalktı çünkü efendim.
Ö T V muafiyetli fiyatı nedir?
Ha onu söyleyelim, özür dilerim. Aslında onu özellikle söylememizi istemiştin. Ö T V muafiyetiyle bu aracımız beş yüz elli beş beş yüz altmış bin bandına düşüyor. Belki ufak tefek bir dokunuşlar daha yapabiliriz. Ö T V muafiyeti alabileceğiniz bu arada şerit takip ve çarpışma önleyici sistemi olan yedi Temmuz krizinden etkilenmeyen bir araçtan bahsediyorum size. Tabii bu yedi Temmuz kriziyle birlikte neydi o? İşte şerit takip, çarpışma önleyici sistem gibi bazı güvenlik donanımı olmayan ve geçen seneki satışlarının yüzde onundan daha fazlası elinde bulunan bazı firmalar elinde bu tarz araçlarını mecburen hızlıca satmak durumunda oldular ve haliyle kampanya yapmak zorunda kaldılar. Çünkü yedi Temmuz'dan sonra artık sıfırlarına tescile müsaade etmiyordu. Sistem o şekilde kurulmuştu. Bizde böyle çok fazla araç zaten yok. yüzde onundan çok daha az bizdeki araçlar. Hatta elimizde neredeyse bir iki tane öyle araç var. Bunların hepsinde o bahsettiğimiz donanım var. Bizi etkileyen bir sıkıntı yok ama diğer markalar tabii bir kampanya yapınca biz de o sürecin içine dahil olmak adına böyle güzel kampanyalar yaptık ve o kampanyalarla birçok insanı da bu kadar güzel araçlarla hızlıca buluşturmaya devam ediyoruz diyorum ve yavaş yavaş ilerliyorum. Bak burada harika bir sedan var. Harika bir sedan var. Ö T V muafiyetiyle de alabileceğiniz bir harika araçtan bahsediyorum size. Geniş aileyiz, böyle Ö T V muafiyetiyle bir araç alacağız. Ailecek de dolaşmak istiyoruz. Ya da hastamızın malzemelerini koyacak daha büyük bagaja ihtiyacımız var. Ya da engelli vatandaş için arkada oturacak daha geniş alanlara ihtiyacımız var diyorsanız Elantra'yı yüzde yüz tavsiye ediyorum size. Çok klasmanı yüksek bir araç. Yani şu anda rakamsal olarak Ö T V muafiyetine de uygun, normal kullanım için de gayet makul bir rakama düştü. Ve bu makyajlanan yeni kasasıyla birlikte donanım olarak ki orta paketinden bahsediyorum. Şu an sadece olduğu için ondan bahsediyorum. Bizde değil, genel manada sadece bu var şu anda. Gelen araç bu. Yani anahtarsız giriş çalıştırma, elektrikli katlanır yan aynalar, led far, ön arka park sensörü, dijital klima, geri görüş ekranı, hayalet ekran, şerit takip, çarpışma önleyici sistem. Bu saydığım donanımın tamamı var. Belki daha da fazlası var. Belki demiyorum, daha da fazlası var. Hani tek tek anlatmayacağım çünkü showroom turunu ayın gözdesi yapmayalım. Çünkü hepsi benim için ayın gözdesi şu anda showroom turu çekiyoruz. Ö T V muafiyetiyle alabileceğiniz C sedan ama D'ye çok yakın bir C sedandan bahsediyorum. Hani böyle ismi yapmış D sedanlar vardır ülkede bilirsiniz. Kocaman araçtır, herkes çok sever falan. Onlara yakın, hatta onların ebatlarında bir C sedandan bahsettim size. Ve Bayon'un manuel jant paketinin yanındayım şu anda. Bu araçtan bir adet beyaz kaldı elimde şu anda. Manuel meraklısıysanız, yani manuel sevdalısıysanız diyeyim. E, bunu devamlı söylüyorum bu araçların başına geldiğimde. Manuel çok fazla aracımız yok. Hatta sadece bu aracım var şu anda. Eğer manuel bir araç almayı düşünüyorsanız aslında Bayon'un Jump manuel versiyonu tam da sizin aradığınız araç.
Hem S U V standartlarına yakın bir araç. Aslında B S U V diye geçiyor aslına bakarsanız. Manuel bir araç, bir dört yüz beygirlik benzinli bir araç. İç genişliği ve bagaj dört yüz on bir litre ile çok klasmanı yüksek bir araç. Görüntüsü çok güzel bir araç. Ben direkt tavsiye ederim. Eğer manuel bir araç alacağım ama biraz yüksek olsun, rakam olarak beni çok yormasın diyorsanız rakam olarak da yormayacağını düşündüğüm bir araçtan bahsediyorum size. Ve hemen o aracın otomatik style paketi var yanımda. Mangrove yeşili, lansman rengi. Bugün renklerden çok konuştuk. Mangrove yeşili biliyorsunuz Bayon'la hayatımıza girdi ve i onda da şu anda mangrove yeşili renk çıkıyor. Elit paketi var şurada, onu da göstereceğim size birazdan. Bu araç style paketi ama Bayon'un style'ında şöyle bir güzellik var. Sunroof var mesela. Geri görüş ekranı, dijital klima var. Elektrikli katlanır yan ayna var. L E D stoplar var. on yedi inçlik çelik jantlarınız var. Kablosuz telefon şarjı gibi birçok donanım var. Birçok insan bu orta paketi mi gerçekten diye sorduğu oluyor. Çünkü birçok markada bu saydıklarımı üst paketlerde bile bulamayabiliyor. Ama orta paketinde Bayon'un bu donanımlar var. Ö T V muafiyetiyle de alabiliyorsunuz. Normalde alabiliyorsunuz. Artı yüz on dört bin on iki ay sıfır faiz kampanyası Bayon'da da var şu anda. Onu da kullanabiliyorsunuz. Artı rakam olarak zaten bu ay kampanyayla biraz daha geri çekildi. Artı Kamer Otomotiv farkı diyorum. Gerisini çok fazla uzatmıyorum. Yine şöyle denden koymuş gibi olduk diğer lime sarısı i yirmiye. Aynı lime sarısı i yirmiden bir tane de burada var. dört ya da beş tane yirmimiz var zaten. Üçü burada. Sanırım iki tane de aşağıda olması lazım. Renkler genelde bu oranda gidiyor. Manyetik grisi var bir de. Koyu gri. Çok da şık bir renk. Benim de sevdiğim bir renk. Style paketten bahsettiğim için rengi böyle güzel, böyle bir detay olsun. Hemen geçtik. O biraz önce bahsettiğim mangrove yeşili, tavanı siyah, elit paket i onun yanına. i onu tam da böyle hani kapının girişine koyduk ki gelenler böyle biz küçük araba düşünmüyoruz deyip de içine binip ya bu o kadar da küçük değilmiş desinler diye. Arka planda kalmasın aracımız. Böyle S U V gibi görünen bir A hatchback'ten bahsediyorum. Ama gerçekten iç mekanı o kadar geniş ve rahat ki aracın. Gelen herkes şu cümleyi kurdu. A segmenti bir araç, çok küçük bekliyorduk ama çok güzelmiş ya. Biz bunu da düşünebiliriz aslında. Bu bizim tarzımıza uygun bir araç diyorlar. Ve ben de kesinlikle katılıyorum ki bir de bu elit paketi, anahtarsız giriş çalıştırma, gördüğünüz gibi krom kapı kolları, elektrikli katlanır yan ayna, on altı inçlik alaşım jantlar, geri görüş ekranı, hayalet ekran, şerit takip, çarpışma önleyici sistem, dijital klima gibi çok da güzel bir donanıma sahip bu araç diyorum ve şöyle geçmek istiyorum Ebru. Ioniq beşin çift motorlu olan versiyonunun yanına geçmek istiyorum. Bu araba başka bir araba. Bu araba yani dünyası da başka bu arabanın. Buna bindiğinizde farklı duygular hissediyorsunuz. Ee, geçen hafta İstanbul'da elektrikli araçlarla alakalı bir eğitime gittim. üç gün sürdü. Güzel, kaliteli, çok klasmanı yüksek bir eğitimdi. Çok da keyif aldık ve devam edecek bu eğitim süreci. Orada tabii birçok şey öğreniyoruz ve birçok markayla da kıyaslama şansı buluyoruz ve birebir kıyaslama şansı buluyoruz. Başka markaların araçlarını da kullanıyoruz. Orada testler yapıyoruz. Enteresandır. Bakın şunu söyleyeyim, enteresandır. Bizim araçlarımız çok güzel ya. Yani şu aracı hiç koymayın bile onların arasına. Yani bu bambaşka bir yerde. Hani denedik. Bunlarla alakalı farklı cümleler kuracağım. Daha enteresan cümleler kuracağım. Yani kendi markam olduğu için söylemiyorum. Objektif fikirlerimi sunacağım bir video hazırlayacağız. Gelelim bu araca biz. Yani böyle bir gittim geldim ama yani oraya girmeyeceğim. Orayı öbür videoda halledeceğiz inşallah.
İki motorlu sıfır yüzü beş nokta bir saniyelik bir araçtan bahsediyorum size. Donanım olarak da progresif. Aslında çok da bulunan bir paket değil. Şu an Advance'ini satıyoruz ve de çok iyi satıyoruz şu anda. Çok hızlı satıyoruz çünkü insanlar elektrikli bir araca en makul fakat klasmanı en yüksek şekilde nasıl ulaşırız dediklerinde işte o cümlenin karşılığı Ioniq beşin Advance paketi oldu artık. Çünkü çok makul rakamlara bir altı yüz kırk beş, bakın Haziran ayı iki bin yirmi dört yılı Haziran ayından bahsediyorum. Ioniq beşin Advance paketi şu anda kampanya birlikte bir milyon altı yüz kırk beş bin liraya düştü. Hatta ve hatta kamer farkıyla Ioniq beşin Advance paketi var. Elektrikliye geçişte bence şansınızı o araçta kullanın derim. O araca bakmadan da elektrikli araç almayın derim. Yani en azından Hyundai'nin elektrikli araçlarına birer kere binin, bir test edin. Ondan sonra elektrikli araç alma kararı verin. Ki bu araca başka bir şey. Bir de bu aracın test aracı var elimde. Yani o ivmelenmeyi, o keyfi yaşamak istiyorsanız, yani ne bileyim beş nokta bir saniye böyle hızlanmayı seven, ivmelenmeyi seven, donanımı seven birisiyseniz ve bu iş için ciddi bütçeniz de varsa beş milyon, altı milyon, yedi milyon verip bir araç alacaksınız. Çok daha azına, yarı fiyatlarına bir elektrikli araç tavsiye ederim size. Bu deneyimi yaşamanızı isterim. Çok keyifli bir araç. Çok da kıymetli bir araç, onu söyleyeyim. Çok fazla olmayan bir araç. Aldığınızda sadece sizde olabilir yani, belki de Samsun'da. Evet, Ioniq altının Advance paketinin yanına geldik. Ioniq altı zaten anlatmaya gerek yok. Görüyorsunuz modunda bir araç. Yani Streamliner tarzıyla hem rüzgar katsayısından dolayı hem tarzından dolayı menzilini çok daha fazla uzatabileceğiniz, yani klasmanı çok yüksek, D sedan boyutlarında, arka koltuğunda var ya böyle bacak bacak üstü atıp kahve içebileceğiniz ebatlarda. Ön koltuğun keyfi ayrı, arka koltuğun keyfi ayrı. Yani ne bileyim, donanımsal anlamda size her şeyi sunan ve Advance paketiyle de bunu ulaşılabilir hale getiren bir araçtan bahsediyor. O da Haziran ayı, iki bin yirmi dört yılı Haziran ayı itibariyle bir milyon yedi yüz altmış beş bin gibi aslında çok cazip bir rakama geldi. Şu araca bir bak. Bu aracın bir içten yanmalı motor olduğunu düşün. bir altı ya da iki bin motor bir araç olduğunu düşün. Yani ben inanıyorum ki iki milyon beş yüz bin, iki milyon altı yüz binden aşağı böyle bir araç kullanamazsınız. Neredeyse bir milyon altına böyle bir araç alıyorsunuz. Yani bir milyon yedi yüz altmış beş bin, sekiz yüz bin lira falan altına şöyle bir araca binebiliyorsunuz. Bence tavsiye ederim. O açılır cam tavanlar, deri koltuklar, daha birçok özelliği var. Yani hepsini anlatmaya kalksak zaten zamanımız yetmek. Evet, bir hibrit de burada var. Safir mavi. Bütün hibritlerin de rengini hemen hemen görmüş olduk. Elimizde safir mavi, Amazon grisi ve duman grisi olmak üzere üç ayrı renkte hibrit aracımız var. Elinizi çabuk tutarsanız bu harika araçlara kavuşabilirsiniz ve çok cazip rakamlara kavuşabilirsiniz. Evet, ne geldi? <laughs> Bakıyoruz. Ne geldi? Makyajlı kasa Tucson geldi. Evet, biraz geciktik aslında bunlardan bahsetmeye. Yani aşağı yukarı on on beş gündür elimizde, hatta yirmi gündür elimizde makyajlı kasa Tucson'lar var. Hani bilenler biliyor, gelenler, alanlar da aldı. Kullananlar var şu anda ama biz daha yeni videoya alma şansımız olabildi. Makyajlı kasa Tucson'la alakalı da özel bir video çekeceğim tabii ki sizin için. Bu aracım çok klasmanı yüksek bir araç bence. Çok güzel olmuş. Ben beğendim. Çok güzel olmuş. Diğeriyle bayağı bir farklılıklar var içinde. Dışında çok bir farklılık yok ama hani bununla alakalı bir video zaten çekeceğimiz için çok fazla uzatmak istemiyorum ama bu Elite Plus paketi, benzinli Elite Plus paketi Ee, aslında Elite Plus donanımına siz alışkınsınız. Bildiğiniz bir donanım. Benzinli olarak geliyor demiştim. yüz seksen değil yüz altmış beygir olarak geliyor artık. Onu söyleyeyim size. Akıllı dört çarpı dört yine aracın üzerinde var. Deri koltuklar, koltuk ısıtmalar, birçok özellik var ama ortak özelliklerinden değil de ekranların değişimi, vites, e, oradaki buton vites teknolojisinin direksiyonun altına alıp orta kısmın boşaltılması, o boşaltılan o kısma Elite Plus paketinde kablosuz şarj özelliğinin koyulması. Çok daha sade, çok daha şık, farklı bir görüntü almış araç. Şöyle yanından geçerken ön panelinden biraz bahsetmek istiyorum. Şurada üç, dörtlüydü aslında biliyorsunuz diğerlerinde. Dörtlü bir aydınlatma paneli vardı, gündüz led seti vardı. üçe indirilmiş, daha sert bir görüntüye kavuşmuş araç. Sanki hep diyorlardı ya biz bir önceki Tucson'u daha çok beğeniyoruz. O daha dik, daha sert, daha agresif duruyordu diyorlardı. İşte sanki ona birazcık daha yaklaştırılmış ama tam da değil. İkisinin arasında bir yere koyulmuş. Aslında ikisinde yani o da değil, bu da değil diyenler için çok güzel bir araç oldu. Bundan bahsedeceğiz size. Bol bol bahsedeceğiz. Ama ben yavaş yavaş ilerlemek istiyorum ve showroom turunu da bitirmek istiyorum artık. Yine burada Prime paketi var aracın. Dizel Prime paketi. Dizel biliyorsunuz çok da fazla araç kalmadı piyasada. Tucson'daki dizel Prime olarak şu anda geldi. Elite Plus'ından bir tane yanlış hatırlamıyorsam geldi gelmedi onu tam net hatırlamıyorum. Şu anda yok. Gelir gelmez onu bilmiyorum. Elimizde olanlar bunlar aslında sorarsanız. Ben bir Tucson'a ulaşmak istiyorum. Makyajlı kasa Tucson istiyorum ama hani benim için çok cam tavan da önemli değil ama Tucson olsun, donanımı da çok altta olmasın diyorsanız e, konfor olabilir. Dizel düşünüyorsanız da başlangıçta Prime olabilir. Konfortta cam tavan yok ama yine bir önceki konforttan alışık olmadığımız işte e, şerit takip ve çarpışma önleyici sistem gibi ekstra donanımlar gelmiş araca. Onlar yoktu mesela önceki konfortta. Yani o yedi Temmuz'da da hazır gelmiş araçlarımız aslında. Anahtarsız giriş ve anahtarsız çalıştırma özelliğimiz, elektrikli katlanır yan aynalarımız, on sekiz inçlik alaşım jantlarımız, elektronik park frenimiz, dediğim gibi şerit takip ve çarpışma önleyici sistem, geri görüş ekranı, hayalet ekran, dijital çift bölmeli klima, hız sabitleyicisi ve daha birçok donanımıyla araç şu an kullanıma hazır hale gelmiş. Hatta yanlış hatırlamıyorsam şöyle bak, evet, ön park sensörü de artık bütün Tucson'larımızda var diyorum ve yavaş yavaş, ha bir dakika ya, şeyi unuttuk. Bir tane de Kona'mız var şurada, Prime paket. Onu verdik gerçi ama hani soranlar oluyor. Yeni kasa Kona'nın benzinli versiyonu bir altı yüz doksan sekiz beygir turbolu. Dehşet bir araç biliyorsunuz. Çok klasmanı yüksek bir araç. Miraj yeşili bu arada. Dün verdik bu aracı ama hani hazır showroom'dayken ondan da biraz bahsedelim. Prime paketi bu orta paketi aracın. Donanımsal farklılıklarına baktığınız zaman işte deri koltuk, koltuk ısıtma, koltuk soğutma gibi bazı özellikler yok. üç yüz altmış kamera gibi bazı özellikler yok ama bu da aslında donanım olarak gayet iyi bir araç. Hoşunuza gidebilecek bir araç. Şu anda satışa hazır bir aracımız yok elimizde ama belki ilerleyen günlerde gelir. Ondan da biraz bahsettikten sonra kampanyayı demiştik. Kampanyalardan bahsetmiştik. O zaman bütün kampanyaları da duyurmuş olalım size. İki, zaten i yirmiden bahsetmiştik ve Bayon'dan bahsetmiştik. yüz on dört bin on iki ay sıfır faiz, iki yüz bin on iki ay bir doksan dokuz gibi kampanyalı kredimiz vardı. Artı bunun yanına ilave olarak Ioniq beş için iki yüz bin lira on iki ay sıfır faiz kampanyamız var. Evet, yanlış duymadınız. iki yüz bin lira on iki ay sıfır faiz.
Aynı iki yüz bin lira on iki ay sıfır faiz Staria ve H yüz araçlarımız için de geçerli. Birkaç gün sonra bayrama gireceğiz. Kurban Bayramı var. İnsanlar tabii Kurban Bayramı'ndan önce haklı olarak eğer elimizdeyse araç almak istiyorlar ama bazıları tabii ki Kurban Bayramı'ndan sonrasına da kalacak. Geç olsun güç olmasın diyoruz. Bu alanı da onlar için açtık. Şimdi hazırlanan araçlar buraya gelecek. Buradan da teslim edeceğiz. Bayramı ailesiyle, Hyundai'den aldığı yeni arabasıyla mutlu mesut girecek inşallah insanlar. Biz de yine bayramda mutlu mesut gireceğiz <laughs> inşallah ailemizle birlikte diyorum. Şimdiden herkesin Kurban Bayramı'nı tebrik ediyorum. Hayırlara vesile olmasını diliyorum. Ve yavaş yavaş da senin de bir sorun yoksa bu showroom turu videosunun da sonuna gelmek istiyorum Ebrar. Ee, ve her zamanki gibi ne diyoruz? Videolarımızı beğenen, paylaşan, abone olan herkesin ama herkesin yepyeni bir otomobili olsun. Gönlündeki marka model olsun, tez zamanda olsun ama Kamer Plaza'dan olsun diyorum. Ben Hyundai Kamer Plaza'dan otomotiv danışmanınız Eyüp Özbek. Hyundai ile kalın, Kamer'le kalın. Hoşça kalın.